Bismillah diyelim. Öyledir Mehmet'im. Kul ile, yani her kul ile Rahman ve Rahim olan Allah arasında bir bağlantı vardır. Ama bu sıhhatlidir, yani sıhhatli afiyetlidir ya da değildir. Ya da böyle ortada yani nasıldı? Aldanmış, yani delaleti, hidayeti karıştırmış hatları sanarak yaşayan bir insan. Bu insanla Allah arasındaki duygu tek taraflıdır. Kişinin zannı var ama karşılığı yok. Zanlarında çoğu ne? Bozuk ya. Orada öyle kalmış. Bu kimse öyledir. Böyle kimseye müdahale nasıl yapar? Allah Azze Celle Celaluhu mürşid. Sofi ise bu adam, sofi ise bu adam. Ha, avam Müslümansa ona göre de haberdar ettirir. Bir cuma hutbesinde de başka bir şeyde onun kusurunu ona işittirir. Ama o kayı alacak kadar kafası yok. Zaten alan da değil. Ama Allah Celle Celle mahşer gününde, çünkü o kulların çoğu ağlayıp sızlayacaklar. Ama Allah Celle Celle buyuracak, biz size ulaştırmadık mı diyecek İslam'ı. Kesinlikle ulaştıracağı için de insan bunları burada bilmez. İkinci kul artık mürşide gönlüne girmiş, istikamet ehli, yani hidayetin kendisinde öyle bir şey olmadığını, tamamıyla delaletli, günahkar, muhtaç olan, buna uyanmış, yani uykudan uyanmış insan. Nasıl geceleyin yatıyor adam, sabah kalkıyor. İnsanların hepsi cin gibi mi kalkıyor? Direkt mi kalkıyor? Yok. O modda insan var ya, işte aynı o moddaki insan gibidir Mehmet'im benim bu. O ne oluyor? Yavaş yavaş kalkıyor. Kendine geliyor. İşte bu insanların Allah Celle'nin arasındaki bağlantı mürşittir. Veliullah'tır. Bu insan örneğin hassastır. Böyle bir insanı hiç kimse çözümleyemez. Şeyhinden başka kimse de anlamaz. Bak işin ilginç yanı Mehmet'im. Şeyhinden başka kimse anlamaz. Kim araya girerse çarpılır. Kayde böyledir. Çünkü neden? Buna ilim yetmez. Buna gönül de lazım. Yani bir insanın ancak böyle bir insanı anlaması için o insanın da ilhamlı olması lazım. O insanın da mürşidin gönlünün adam olması lazım. Öteki türlü çözümlemesi çok zordur. Ancak kuvvetli ilmi olan bir insan böyle bir insanı incelerken şeriatına bakarsa, şeriatı da güzel görürse ancak bu kadar anlayabilir. Yine anlayamaz. Ancak şeriatını görür, ha der ki şerriyen bir sıkıntısı yoktur der, çekilir. Ama ısrarla giderse, kalbiyle arasına girerse o da çarpılır. Kayde böyledir. Üçüncü kimseler, onlar artık uyanmış kimseler. Yani bu bilgilerin sahipleri.
Onlar ne olup olduğunu, neyin hayırlı, neyin şerli artık onu bilen ayırıyorlar. Halbuki bak şerrin içinde hayır, hayır içinde şerler var ya, ancak o kavim anlıyor. Mutmainler. Mutmainler artık uyanmışlar. Uyanmışlar, dirilmişler. Tamam mı Mehmet'im benim? Uyanmış, dirilmişler. Yani artık onlar anlayanlardır. Böyle kademedir bu işler. O yüzden meyve veren taş diyorlar ya, meyve veren ağaç taşlanır. Onun hakikati de budur zaten. Çünkü uykuda olan bir insan, bak uykuda olan bir insan sanarak yaşadığı için kendi inancını dosdoğru inanç zanneder. Ne olur? Ona zıt gelir. Kamiller onlara zıt gelir. Şimdi mürşitler de zıt gelir ama mürşitler Allah Celle'ye koruduğu için o adam da oraya gelecek ya, ona da ona tehlikeli olmasın diye korku verir. Mürşitleri böyle mürşitlere karşısına geldikleri zaman kedi gibi olurlar. Bunların kedi oluşu da Allah Celle Celaluhu'nun böyle muradından dolayıdır. Yani kasıtlı kedi olmazlar. Öteki türlü zaten aynı kafa gittiği zaman bir insan alan insanı gördüğü zaman, işte alan insanı gördüğü zaman kitlenir. Kaçınılmaz bir şeydir bu. O yüzden insanı alan insanları mürşitler devamlı kaçırır. Yani dışarıda tutar. Sebebi de budur Mehmet'im. Şimdi bunları bilmek zorundasın. Neden uzaklaştırırlar sofilerden? Sebep budur. Çünkü neden işte o insan zaten aldanmayı marifet zannediyor. O insan kendi kusurlarıyla değil, başkalarının kusurlarıyla ilgileniyor. Kusursuz insan var mı? Yok. O insan hastalıklı. O insan bir gün gelir şeyhini de inceler. O insanlar böyledir. Allah Celle Celaluhu'nun sevdiği bir kavim değildir. Ama ilk hidayeti verirken sevdi. Ama ne yaptı? Kişi delaleti tercih etti. Niye sevsin ki? Şeytanı bile bilmiyorlar ki. İsmini biliyorlar. Şeytan şeytan mıydı? Aleyna ne deniyor muydulardı ona? Bir düşün şimdi. Ne zaman haddini aştı? Ne yaptı Allah onu? Azazilken şeytan yaptı. Aleyna ne diyoruz? Değil mi? İşte bu böyledir. Anladın mı Mehmet'im benim? O yüzden sen yoluna bakacaksın. Dümdüz gideceksin. Seni ancak şeyhin tanır, şeyhin bilir, şeyhin anlar. Hiç unutma bunu. Çünkü niye? Tasman da orada, dosyan da orada. Yani ne yapılacaksa tamirhane orası ya, orası hastane ya, orası ne? Mektep. Gönül mektebi, gönül medresesi. Oranın müdürü bilir, oranın sahibi bilir. Unutma bunu. Tamam mı? Öteki türlü enerji olarak zaten seni de o avamdan uzaklaştırırlar. Onu da senden uzaklaştırırlar. Ama onların bazılarını böyle uzaklaştırırlar. Bazılarını içgüdüsel zaten uzaklaştırırlar. O kimseler zaten gürültü yapmadan efendi efendi uzaklaşırlar. Bu işler böyledir.
Alan bellidir. Aldığını zanneden çokçadır. Çalan da çokçadır. Hiç unutma. Allah için yaşa, Allah için ölürsün. Allah için yaşamazsan Allah için ölemezsin. Nefsin aklını elinde tuttuğunu unutma. Ancak yardım anlarında mürşidin maneviyatı Allah öyle murad etmiş, aklını ruhuna nefsten beri ederler. İnsan o anda sağlıklıdır. İnsan o anda Allah'ı hatırlar, Allah'ı anar. Şimdi Allah'ı zikretmek herkes yapabilir. Yani kafir bilen Allah Allah diyebiliyor. Sıkıntı yok. Ama Allah Celle Celle zikretmek o farklıdır. Anmak çok farklıdır. Bu şekilde anmak çok kıymetlidir. Çünkü bu inanç oluyor. Öteki türlü öyle Allah'ı bilen yani anlatamazlar bile. Öyle kalırlar. Allah'ın işlerini, hikmetlerini anlatamazlar. Mürşidin hikmetini anlatamazlar. Tarikatın neden gerek olduğunu anlatamazlar. Kitaptan hiçbir şey okurlar, bitti gitti. Kalp, kalp işte orası ne oldu? Nefsin karargahı. O yüzden anlatamazlar. Dikkat edeceksin, uyanık olacaksın Mehmet'im.